Bir iltifat etseydiniz ne söylerdiniz?
Lanet olsun derdim dünyaya geldiğim için.
Berbat bir kadınsın derim.
Hayır.
Öyleyim.
Hayır.
Öyleyim.
İltifat ama.
İltifat, bu da iltifat. Ben yani anlatmak için.
Yerme.
Ne derdim?
İltifat söylüyor.
Çok özveriliyim derdim.
Merhabalar, Samsun Haber'den ben Arzu Arı. Kameraman arkadaşım Habibe Çelik ile birlikte bugün Samsun halkına kendinize bir iltifat etseydiniz ne söylemek isterdiniz diye sorduk.
Çok açık sözlüyüm. Dürüstüm. Bu şekilde.
Sen her şeye yetersin.
Kendime pek iltifat etmeyi bilmiyorum kızım.
Hep hata yaptım derdim.
Çok yakışıklıyım.
Çok güzelim derdim yani şahsen.
Yavrum veya güzelim derdim.
Ben dört dörtlük bir adamım kızım. Bir sıkıntı yok bende.
Arkadaş canlısı olabilir mesela. Arkadaşlarıma çok düşkünlüğüm var, dostlarıma. Belki o yönüm olabilir.
Ben vicdanımı çok seviyorum. Vicdanlı oluşumla alakalı bir şeyler söylerdim. Yani iyi ki bu böyle bir vicdana sahip olduğum için mutluyum derdim.
İltifat az olan bir şeyi çok göstermek demek. Az olan bir şey. Ne diyeyim, az konuşuyorsun. Çok konuştuğum için.
Vallahi sağlıktan başka hiçbir şey iltifatım yok bu yaştan sonra, ne yapayım?
Karizmatik çocuk derdim. Yakışıklı yani bir duruşu var derdim.
Güzel insanım.
Ben bir harikayım. Genelde öyle derim.
Çok değerli olduğumu söylerdim. Ne söyleyebilirim başka?
Harikayım kendime derdim. Harikasın derdim.
Berbat bir kadınsın derim.
Hayır.
Öyleyim.
Hayır.
Öyleyim.
İltifat ama.
İltifat, bu da iltifat. Ben yani anlatmak için.
Yerme.
Ne derdim?
İltifat söylüyor.
Çok özveriliyim derdim.
Gururlusun.
Çok güzel olduğumu söylerdim herhalde. Kendim için özgün olduğumu söylerdim herhalde.
Arkadaşlarıma olan sevgim. Hepsini seviyorum. Bir grup arkadaşım orada, bir grup arkadaşım burada. Hepsini mutlu etmeye çalışıyorum. Kendimden çok onları şey yapıyorum. Mutlu ediyorum.
Çok yakışıklıyım.
Kendimi çok seviyorum.
Bugün çok iyiyim derdim.
<laughs> Çok yakışıklıyım derdim. Lanet olsun derdim dünyaya geldiğim için.
Vallahi ne diyebilirim ki, yani kendimden çok memnunum.
Kendime iltifat edecek bir şey göremiyorum ki. Hiçbir şey. Maraba geldik, maraba gidiyoruz.